Herkese selamlar, hoş geldiniz. Artık gerçekten algoritmanın düzelmesi için lütfen şöyle bir besmeleyle girmek istiyorum. Tabii ki de herkesin inancını tenzih ederek. Lütfen algoritmanın düzelmesi için beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayın. Artık hiç yoktan bir eski izlenmelerime de dönmek istiyorum. O yüzden beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada ön tarafta olsam deniz sesi, arka tarafta olsam araba sesi ama öbür taraf daha sesli sanki, o yüzden ben genelde arka tarafta video çekmeyi tercih ediyorum. Böyle ufak tefek araba sesleri falan gelirse affola, kusura bakmayın lütfen. Veya <laughs> gördüğünüz gibi motor. Bugün sizinle ilgili planları neymiş buna bakmak istiyorum. Yani artık düşüncesiyle birleştirebiliriz. Yani ne yapmayı düşünüyor sizinle ilgili ve bununla ilgili belki zaman hissedersem bunu da vermek istiyorum. Tabii ki de kolektif açılımlarda çok net bilgiler edinilebilir mi? Enerjiniz çok uyumlanırsa edinilebilir fakat çok detaylı, nasıl diyeyim, size uyanları olduğu gibi alıp kabul ederseniz çok daha hayırlı ve iyi olur sizin için. O yüzden kendinize özel niyetler almayı da lütfen unutmayın. Hemen şöyle bir başlamak istiyorum. İçimdeki heyecanı destelerimle <laughs> atacağım şimdi. <coughs> Ben de niyetlerimi alayım. Çünkü niyet almadığım zaman sanki böyle videonun enerjisi boş gidiyormuş gibi hissediyorum. O yüzden <clears throat> bakalım. Merak ettiğiniz bütün her şeyi sorabilirsiniz. Belki burada sizin için bir cevabı vardır. Sizin bildiğiniz özel bir konu, ikinizin arasında olan özel bir mevzu olabilir. Bununla ilgili belki bir cevap alırız. Bunu muhakkak sorabilirsiniz. Yani kısacası niyet alın. Kendinize özel. Buranın nasibi 2'ymiş. <clears throat> Kendini açan karta bir bakmak istiyorum. Olması gereken bir denge ama bakalım ne konuda. Bunlar çok önemli. <clears throat> Haydi bakalım hemen şöyle sabırsız bir şekilde. <clears throat> <clears throat> Evet, lütfen size gelen bütün bilgilerin en olumluya çevrilmesine niyet ederek alın, kabul edin ki güzel bir enerji ağı oluşturalım. Kim için dinliyorsanız açılım bitinceye kadar bu kişiyi gözünüzün önünden götürmeyin ki enerjisi güzel bir şekilde buraya çekebilelim. Artık bu bizim bir klasiğimiz. Bu arada lütfen enerji kesme motivasyonunu benden isteyin. Sadece bir yazı okumanız yeterli olacaktır. Orada bir enerji var. Gönderip de kazanamadığım kimsenin olmadığını her zaman söylüyorum. O yüzden enerji kesme motivasyonuna ulaşmak için ulaşmak istiyorum diye yorumlara yazabilirsiniz. <clears throat> Şimdi şöyle aslında bu durumu ikiye ayıracağım. Çünkü ciddi ilişkisi olanlar ve aynı zamanda belki hayatında biri olanlar için bu durumu bir ikiye ayıracağım. Çünkü ilk başta bana ciddi bir, yani sizinle ilgili planına baktığım zaman sizi çok ciddi bir insan olarak görmüş oldum. Yani ya hayatında biri var ya da sizi çok ciddi bir noktaya koyduğu için bundan korkup uzaklaşmış bir insan olabilir. Bir tık daha geçmiş enerjisine baktığım zaman. Gelecek, yani bir tık daha yakın gelecekten ve önümüzdeki şimdiki süreçten de bahsetmek istiyorum. Ama ilk başta dediğim gibi böyle sanki bir ciddiyet enerjisi görmüş sizinle alakalı ve konduramadığı bir enerji var. Sanki hani zaten ya hayatında biri var, etik olmayan bir üçlü durum olacaktı belki de. Veyahut nasıl diyeyim, sizi böyle bir noktada görmesi, ya şu an kendimi çok kötü hissettim mesela. Belki de kendisi o niyetle bir insan olmadığı için, sizin ciddiyet hak eden bir insan olduğunuzu da bildiği için sizin canınızı yakmak istememiş olabilir bu kişi. Ya da nasıl diyeyim, sizi istemediğiniz bir duruma ya da kendisinin istemediği bir duruma sokmak istememesi çok kuvvetle muhtemelmiş gibi görünüyor. Şu anda arada zaten ya engellemişsiniz birbirinizi ya da bir engel, bir set. Yani bakın bu üçüncü şahıs olabilir. Bu gerçekten çok ciddi derecede hayata bakış açınızın farklılığını da temsil ediyor olabilir. Ama iki kişinin de yüzü birbirine bakıyor. Yani enerjisel olarak baktığım zaman özellikle şu süreçte yaz <clears throat> ayına girmeden, yani şöyle Mayıs'tan beri belki de çok ciddi bir şekilde birbirinizi hissediyor olabilirsiniz bu kişiyle. Manasız geliyor olabilir fakat karşınızdaki insanın size akıtmış olduğu bir enerji ve şöyle engel, yani bu <clears throat> nasıl diyeyim, sosyal medya engeli varsa eğer ki bu kişiyle aranızda bu sosyal medya engelini kaldırmak veya nasıl diyeyim, ya da bir dakika ya, bu konuda bir destek almak istiyorum.
Çünkü şöyle, şu anda özellikle an içerisinde ruhunu çok özgür hissettiğini söyleyemem. Yani bu kişi sizin enerjinizden uzaklaştığını düşünse de ara sıra sizinle ilgili bir yoklama yapıyor kalbinde. Yani o duru yanı yok artık. Belki sizden önce saf duru halini çok seviyordu fakat şu anki enerjisinde ilk plan olarak eğer aranızda bir engel varsa bu engeli kaldırmak var. Ama aynı zamanda işine de gelen bir enerji var. Çünkü birbirinizden farklı olduğunuzu düşünüp hissettiği bir süreç olmuş ve bu süreçte dediğim gibi bana Mayıs ayının başlangıcı gibi hissettiriyor. İkinizin arasındaki enerji farklı olmuş olabilir. Belki de nasıl diyeyim, hiç böyle bir insanla iletişim kurmam ya da işte tekrar geri dönmem. Yani yapmam dediğiniz şey, çoğu şeyi burada yapmış olabilirsiniz. Bu arada bakın aranızda, bu tabii ki herkes için geçerli değil. Ruh ikizliği bağlantısı olabilir. Fakat dediğim gibi bakın kolektif açılımda bağlantı vermeyi sevmiyorum. Genelde kişisel danışmanlıklarda daha çok zaman ve belki de bağlantı vermekten yanayım. O da karmik bir enerji hissedilmiyorsa burada enerjiniz ona göre garip ve tuhaf biraz. Yani belki de hiç karşılaşmadığı bir tip. Aynı şeyi siz de hissetmiş olabilirsiniz. Yani kendinize şaşırmış olabilirsiniz. Ve birbirinizle olan, birbirinizin arasında olan farklılığınız bu denli. Yani çok aynısınızdır ama çok çatıştığınız konu da mevcutta olmuş olabilir. Yani geçmiş mevcutta olmuş olabilir. Bu yüzden birazcık daha bu, yani nasıl diyeyim, gidersem ciddi gidebilirim veya gidersem net gidebilirim. Çünkü belki de siz çok net bir insansınız veya kararsızlıktan hoşlanmıyorsunuz ve bu o kişi onun farkında. Aynı zamanda dediğim gibi böyle sanki korumacı bir enerji var ya, bir enerjiden korumaya çalışması varmış gibi hissettim ve olabildiğince uzak tutup sırtını dönmeyi de tercih etmiş bu kişi aslında. Yani yine önümüzdeki 2 aylık sürece <clears throat> veya videoyu dinledikten 2 saatlik süre, 2 saat süreç sonrasına veya 2 haftalık süreç sonrasında burada sanki böyle bir enerji çalıştıracak olabilir gibi hissettim. Aynı zamanda <clears throat> şöyle ki iki tarafın da kendisine özenmesi, kendi hayatında kalabilmesi ya da sizin kendi hayatınıza çekilmeniz aslında bu insanı bir tık daha size doğru getirecekmiş gibi hissettim. Çünkü burada bir kırgınlık olduğunu ya da nasıl diyeyim, kırmamışsa bile belki de sadece sinirlendirdi. Bunu kırgınlık olarak kendi içinde adlandırıyor.
Yani ve her şeyin kendisiyle alakalı olmadığından bahsediyor aslında. Burada bakın karmik etki de konuşuyor olabilir. Karma yaşadığınızı düşünüyorsanız, karmik ilişki ya da karmayı derin yaşadığınızı hissediyorsanız karma şifası için ulaşın lütfen. Karma şifası yani tabii ki herkese yapılmaz ancak görmemiz lazım. Öyle ulaşan herkese karma çalışmıyorum ama muhakkak bir göstermenizi isterim enerjinizi. İkinizin arasındaki enerji de olsa ama en çok kendiniz için muhakkak karma tabii ki de bir baktırın. Burada sırtını, ya nasıl diyeyim, daha çok kendisine göre siz sırtınızı döndüğünüz için, yani belki de eskisi kadar adım atmamak ya da eskisi gibi o enerjiyi çalıştırmamak, araya birilerini sokacak bile olabilir. Yani şu an bütün ihtimal veya araya farklı hesaplar, ne bileyim fake hesaplar ya da ne bileyim farklı bir yerden takip etmek, farklı bir numaradan bir şey takip etmek. Yani sanki burada bir takip enerjisi var çünkü <clears throat> nasıl diyeyim, enerjinizi ondan belki de çekmiş olduğunuz ilk andan beri veya hayatınıza odaklanmış olduğunuz zamandan beri böyle sizinle ilgili <clears throat> planlama yapmasına bir tık daha vesile olmuş gibisiniz. Şöyle bir su alacağım. <coughs> <clears throat> Şöyle, burada kendini ifade etmeyi planlayan bir insan yok. <clears throat> Onu söyleyeyim ama kendini açıklamayı planlayan bir insan var. Yani nasıl diyeyim, bunu dolaylı yollardan yapmak ve sadece kendini göstermek. Yani şu anki planında, şimdi ben şunu her zaman söylerim. Hayat muhakkak bu kişilere tercih yapması için belli şeyler yaşatır. Ya da doğru kararlar verip doğru olan noktaya gitmesi için ya da doğru nokta olmasa bile belki bir helallik ya da işte belki de en azından bir konuşma borçlu ve bunu yapması için hayat her zaman muhakkak iki kapı açar ve anın enerjisinde eğer ki bunu yapabilirlerse gelirler bu kişiler. Ve bu aslında bir bahanedir bana göre. Ama işte bilmiyorum, bahane demek de ne kadar doğru. Kişinin kendi süreci de çok önemli. Ben burada mesela <clears throat> çok fazla ten temasına düşkün bir kolektif enerji hissettim. Bu anın enerjisinde de geçmiş enerjide de. <clears throat> Ama nasıl diyeyim? Ya burada böyle yine kendini en çok hissettiren şey doğru ve yanlışı ayırabildiği bir zaman diliminde gelecek. Yani çok uzak bir zaman dilimi de hissetmedim bu arada. Çoğunuz için belki de bu geçerli. Ama daha çok baskın bir şekilde Hiç beklemediğiniz bir anda kendini gösterecekmiş gibi. Ama böyle çok bir pişmanlık değil. Yani bu plana pişmanlık dahil değil. Bunu göstermek dahil değil. Normal düz bir şekilde gelmek var. Arkadaş gibi de değil. Sadece kendini göstermek ve bilemiyorum, kafa karıştırmak. Ya bu gizli numaradan aramak bile böyle sanki gizli kapaklı bir şeyler yapmayı planlamak var. Ya çünkü şöyle, siz daha mutlusunuz, daha huzurlusunuz, daha olumlu düşünebiliyorsunuz ama o ne kadar olumsuz düşündüğünü fark ettikçe enerjisel olarak size ihtiyaç duyuyor. Ve ben hakikaten şunu söyleyeceğim. Ya karşınızdaki insanın bir ilişkisi var. Kopmadık, yani nasıl diyeyim, kendince kopamadığı ya da ne bileyim belki de olumsuz düşünce yaratmamak için belki gidemediği, mecbur kaldığı bir alan var veya sizin çok ciddi bir insan olduğunuzu veya talep etmemiş olsanız bile ciddi ilişki isteyebileceğiniz ve bunu hak ettiğinizi hissediyor. <clears throat> Kendi, yani nasıl diyeyim? Tabii ki bu konuda da belki de aynı olmadığınız için bu zamana kadar sizinle ilgili atmış olduğu adımlar veya planlamış olduğu her şeyin dengi boyutu değişkenlik göstermiş olabilir ki zaten öyle bence. Şöyle ki artık <clears throat> duygularınıza yenik düşmek yani nasıl diyeyim? Duygularınıza yenik düşeceğinizi düşünmüyor. Daha gerçekçi yaklaşacağınızı düşünüyor bu kişi. <clears throat> Ve bu düşünce onun aslında sizinle ilgili planlarını belki de etkileyen en büyük faktör. Acaba bana nasıl bir tepki verir? Acaba bana nasıl yaklaşır? Ve şu anda nedense böyle beni duygusallaştıran bir baba enerjisi hissettim. Yani böyle bu babasıyla ilgili bir durum olabilir veya <clears throat> bilmiyorum, şu an kolektif enerjinin böyle bir karmik etkiden geçmiş olduğunu ya da geçiyor olduğunu da hissediyor olabilirim. Bilemiyorum ama nasıl diyeyim, her şeyi kontrol edemeyeceğini fark ettiği bir psikolojiden geçiyor. Bu yüzden de aslında size ihtiyaç duyduğu an sizinle iletişim kurabilmesi çok iyi olur kendisine göre. Fakat ona göre psikolojik bir baskısınız sadece. Sadece psikolojik bir baskısınız. Daha üstün olduğunuz konumlar olabilir. Ya da nasıl diyeyim, yani böyle denk olmayan enerjilerden bahsediyorum aslında. Bu yüzden bir tık daha nasıl yani daha iyisini hak ediyorsunuz ya. Şu an en kötüsü bile olsanız ona göre en iyisini hak ediyorsunuz. Bu yüzden zaten aslında şunu söylüyor. Planımı gerçekleştirsem de, bunu yapsam da, etsem de zaten işin sonu bir bitişe doğru gidecekmiş gibi hissediyor. Ama burada sizin enerjiniz kişiye o kadar belki de akmıyor ki sizi tebrik ediyorum <laughs> gerçekten. Umarım enerji akıtmıyorsunuzdur. Enerjiniz o kadar akıyor ki böyle size minnettar olduğu bir enerji çalışıyor. O kadar çok artık akmıyor. Yani hani buraya geri dönmem lazım. Çünkü benim buraya bir, nasıl diyeyim, benim buraya bir minnet borcum var. Sanki böyle sana çok minnettarım. İşte ya nasıl diyeyim, hayatınıza biri geldiği zaman, biri girdiği zaman size bir şey verir ya, hani sizde olmayan bir duyguyu, sizde olmayan bir düşünceyi belki de size verir ya. Sanki böyle burada bir sarılma isteği gibi hissettim. Daha önce sarılıp böyle bir enerjiyi tattıysanız bu kişiyle, bilemiyorum ama belki de hani aynı ortamdasınız ya da farklı bir ortamdasınız. Bana hiç fark etmiyor. Böyle bir sarılma enerjisi hissettim. Ama bu duygusal mı? Bunu bir merak etmedim değil. Bu aslında bir muhtaçlık, muhtaç. K ile başlayıp K ile biten bir muhtaç. Oldu mu? Bence gayet güzel bir cümle oldu ama bakın tartışabilirsiniz. Yani tartışmaktan korkmak var. Bir araya geldiğinizde didişmekten veya ortak noktayı bulamamaktan korkmak var. O yüzden hani bu planı gerçekleştirirken sizinle ilgili bir plan evet çok net bir şekilde var. Artık bu videoyu kim izlerse umarım izlenmeler artık eski haline döner. Sanki yüzde gelmekten korkmak var. Bakın yine söylüyorum. Karmik ilişki yaşadığınızı düşünüyorsanız ya da karma yaşadığınızı düşünüyorsanız veya bu duruma baktırmak istiyorsanız muhakkak hem karma şifası hem danışmanlık tabii ki önereceğim. Tabii ki yine söyleyeyim, herkese bu çalışmayı yapmıyorum. Burada sanki aynı ağızdan konuşup birbirini yanlış anlayacağını düşünen iki insan var. Sizin de onunla ilgili ön yargılarınız var. Ve aslında bütün bu durumları nasıl toparlayacağını belki de bilmeyen bir insan olduğu için şu anda düz kalmayı daha çok tercih ediyor olabilir. Fakat ben şurada bir ermek enerjisi hissettim. Yani buranın enerjisine sanki böyle erdiği bir konum olacak, erdiği bir durum ve olayı zaten idrak ettiği bir planı gerçekleştirmesi için bir güç olacaktır diye düşünüyorum. Enerjiyi kesin, enerji kesme motivasyonunu <laughs> isteyin lütfen. Hepinize bol şifalar olsun. Videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Ulaşmak isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Kocaman öpücüklendiniz. Hoşça kalın.